Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlarınız bize güç verir. Hadi Funda Hanım'ı alkışlayalım. Erdem Bey'i de alkışlayalım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Kıymetli alkışlarınız çok çok şeyler yarattı. İçimizde böyle coşkular yarattı ama alıştırdığınız bir defa her doğru cevapta bekliyoruz değil mi efendim?
Evet, umarız.
Bekliyoruz. Biraz elleri ağrıyacak eve gittiğinde.
Arz.
Sizinle başlayalım mı Erdem Bey? Şöyle bir adetimiz var.
Olur.
Lütfen seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak kendinizi biraz tanıtın.
Tabii Erdem ben, merhabalar. Ee, otuz iki yaşındayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ee, makine mühendisliği mezunuyum. Ee, özel bir şirkette proje ve satış mühendisi olarak çalışıyorum. Başarılar diliyorum Funda Hanım'a da.
Rakibiniz Funda Hanım yalnız
Evet.
Hı hı.
bu konularda zannediyorum ki çok becerikli bir insan.
Hayır, o kadar değil.
Öyle
Yapmayın.
Evet.
Var, çıtayı yükseltmeyin.
yaptınız mı daha önce herhangi bir yarışma programı deneyiminiz var mı?
<laughs> Var.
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 Bir de üstüne mesleğinden bahsetsin de iyice korkalım.
Evet.
Lütfen şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Çok bahsetmeyin. <laughs> Merhabalar, ben Funda, Funda Keskin. kırk yaşındayım.
Maşallah.
Evliyim, bir kızım var. İki tane de kedim var aynı şekilde. Kediler yarışacak bugün.
Oo, selamlar. <laughs> Selamlar kendilerine.
<laughs> Kedilere çok selam söylüyorum ben buradan.
Şu mesleğinizden biraz bahsedin, eğitiminizden bahsedin.
İlk önce. <laughs> Ben Türkçe öğretim görevlisiyim bir üniversitede.
Efendim duyamadık.
Türkçe öğretim görevlisiyim.
Çok güzel.
Yabancılara Türkçe öğretiyorum.
Yabancılara Türkçe öğretiyor.
Evet, evet. Ee, biraz da akademisyenlik var. <laughs> Taze doktorum, bu kadar. <laughs>
Efendim size soru sormak bile ayıp.
Yok, soruları ben yazabilirim belki <laughs> sonrası
Şu platformun içerisinde. Çok güzel olur. Vallahi büyük sevaba girersiniz. Açıkça söyleyeyim. Fakat sayın hocam buradaki dert nedir biliyor musunuz?
Hı hı. Heyecan.
Buton.
Heyecan da var ama. Ben çok heyecanlıyım.
Heyecanla birleşip daha da beter hale gelebiliyor.
Hı hı.
Kervan yolda dizilir diyoruz.
Evet.
Akışına bırakıyoruz hadiseyi ama ritim işidir açıkça söyleyeyim.
Hı hı. Aynen.
Soruyu bilmekten çok yakalamak önemli. Başlayalım mı bir an önce?
Hadi.
Hadi gelsin. Şöyle bir harf tablom çıkacak karşınıza. Her peteğin içerisinde altı tane soru var. Birler ikiler gayet kolay da beşler altılar biraz uğraştırır. Hı. Soruyu okuyorum. Sonra hangi harfle başlıyorsa cevabım o harfi söylüyorum. O harfi söyledikten sonra bir çeyrek nefes ve butonlar aktif hale geliyor. Ondan önce attığınız tokatlar sadece elinizi acıtır. <laughs> Haberiniz olsun. Zar gelsin. Ben başlattım bakalım. A harfiyle başlayan iki puan değerinde bir cevap. Sorusu nasıl bir soru? Ermiş kadın. A. Hop. Kad- kadın ismi olarak da kullanılıyor diyeceğim.
Alim diyeceğim ama.
Hop hemen kırmızı yaktılar.
Alime. <laughs> O zaman erkekse, kadınsa.
Alime. Ermiş derken böyle bir ilahi bir güç.
Hı.
Hani alim dediğimiz zaman kendisi çalışmış, ilim irfan sahibi olmuş.
Hı hı. Hı.
Mesela işte Hristiyanlıkta da kullanılır.
Hı.
A harfiyle başlıyor.
Ama
Erkekler için daha farklı, kadınların sonuna bir tane Azize.
Azize?
İki puan değerinde.
Ya, tamam. <laughs>
Tamam, ilkelin, ilkelin küçük oyunları bunlar.
Tamam.
B harfiyle birlikte hadiseye biraz daha alışacağız. Sonrasında görürsünüz bana bile ihtiyacınız kalmayacak. Yine iki puan değerinde bir soru. Bakalım nasıl sorulmuş. Demiş ki fren mekanizmasında tekerlek mili üzerine yerleştirilmiş yarım ay biçimindeki alet B. Nedir o?
Balata.
Fren balatası iki puan değerindedir. Dört yaptılar. Herhalde Erdem Bey de eşi Özge Hanım gibi yarışıyor. Onlar sonradan açılıyorlar.
Hmm. Olabilir.
Haberiniz olsun efendim. Buyurun C harfine.
Yok, eşim çok şikayet eder balatalardan dolayı da o yüzden.
Öyle mi?
Evet, çok değiştirir <laughs> o yüzden.
Freni, debriyajı hangisini?
İşte balatalarda sürekli sıkıntı var der, sürekli ötüyor der, o yüzden oradan aklımda.
<laughs> Ya, ya. Frendir o. Boş verin.
Bilmiyorum.
Koyduk kenara biz çünkü lazım olan puanı aldık. Şimdi bu C harfi için dönüyor. dört puan kazandırırım dedi. Yakıştırma yollu bir tabirdir efendim. Dikkat.
Hı hı.
Bu dünyaya uymayacak kadar güzel yerler için. C, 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 C. Nasıl bir yer?
Cennet gibi.
Cennet gibi. dört puan değerinde. Şimdiden sekiz oldu. Hiçbir şey olmaz ama. Hiçbir şey olmaz.
Biliyoruz.
Daha çok başındayız efendim.
<laughs>
Ç harfiyle birlikte o sekizi ama iki basamaklı puanlara taşımayalım. Bu üç puan sizin olsun bence Erdem Bey.
Evet.
Nasıl bir soru? Deniz aracının el freni. Ç. Hop.
Çapa.
Ya da çıpa. üç puan. Yerleşti yerine. Tamam, ürkekliği üzerimizden atıyoruz yavaş yavaş.
Siftah, evet.
Bak sonrası daha güzel ilerleyecek. D harfi. Zarını da döndürün ne olur. iki puanmış. Hemen okuruz. Savunma anlamında spor terimidir. D, D, D.
Defans.
Defans Funda Hanım çok hızlı. Funda Hanım şimdiden iki basamaklı puanlara ulaştı. Hemen arkasından gelecek ama. Bu E harfi Erdem'in E'si. Buyurun zar yine sizin. Güzel. üç puan değerindedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Yabanıllığını kaybetmek. E. Mesela böyle Mustang, yılkı atı. Ne yapıyorlar onu?
Evcilleşmek.
Evcil atı eve koymayalım.
Evcilleştirmek ya da ev. Tamam.
At evde ne arıyor?
Ehlileşmek.
Ehlileşmek ya da ehlileşmek. Ehlileştirmek. Altı yaptınız, güzel oldu efendim. Bak Erdem'in E'si ama Erdem'le eş anlamlı bir kelime. Fazilet.
Evet.
Faziletin F'si. Buyurun yine döndürün.
Funda'nın F'si. Aa, aşk olsun.
Aa.
Borcum olsun.
<laughs> Tamam. <laughs>
Tamam, borcum olsun. Buyurun efendim. dört puan değerinde. Hem sebep veya sonuçlar üzerine düşünceler üretmek hem de bilgiçlik taslamak. F. Biraz uzunca bir cevabı var, haberiniz olsun. Hem sebep ve sonuçlar üzerine fikirler, düşünceler üretmek hem de bilgiçlik taslamak. Genellikle bizim memlekette öyle kullanılır. Ya hadi bilgiçlik taslama.
Hadi hadi bana.
Argo mu?
Argo değil.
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 Tamam.
İlk anlam aslına bakarsanız birebir karşılığı.
Hı. Anladım.
İkinci anlamı biraz mecazi karşılığı. Bizde pek sevilmeyen bir dal, o yüzden öyle derler. Yapma derler. Bana Aristoluk yapma. Bana Sokrateslik yapma.
İki geldi. <laughs> İki geldi. İkincisi geldi.
Neydi?
Hı?
Öbürünü söyledim neredeyse zaten. Şu dördü bir üçe indireyim. Harf sayısını görürseniz daha rahat edeceksiniz.
Ha yok.
Kalabalık. Zaten ikinci kelime mekmak diye bitiyor. Mustafa Topaloğlu'nun bir şarkısı. <laughs> Vallahi böyle bir şarkısı var kendisi. Çıkmaz mı?
Yok, gelmedi.
İlk kelimeyi bulduk dediniz değil mi?
Yok, bulamamışım.
Bulamadınız mı?
<laughs> Hayır.
O zaman şöyle diyeceğim. Felek der gibi başlıyor. Kapmak der gibi de bitiyor. Bir daha okuyacağım. Sebep veya sonuçlar üzerine düşünceler, fikirler üretmek. Ya da mecazi anlamıyla bilgiçlik taslamak. Bana bilgiçlik taslama. Bana fel,
Şey, felsefe yapmak.
felsefe yapmak. Bir puan, bir puandır.
Ah.
Gitmesin bir yerlere efendim, peteğinizi doldursun.
Tamam.
İkinci satıra geçtik. G harfinin peşindeyiz. Erdem Bey peşindeyiz değil mi?
Evet, peşindeyiz inşallah.
Ha gayret efendim. Dönüyoruz o zaman. Beş puan. Çok ciddi bir puan. Hemen okurum onu. Bir birleşik kelime. Hafif morumsu pembe. G. Bir renk tonu. Ama birleşik.
Gül kurusu.
Hanımefendiciğim.
<laughs> Severim.
Tebrik ederim.
<laughs>
Bu atılımla aradaki puan farkını ona çıkardınız. on iki zarda halledilebilecek bir fark. Belki efendim ilki budur. Dönüyor. H harfinden huzurlarınıza üç puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım. Hem hakkını bağışlamak hem takdirini bildirmek. H. Bunlar için kullanılır. Bu kalıplaşmış.
Helal etmek.
Helal etmek.
Evet.
Tamam. Mekli maklı değil ama bu.
Hmm.
Kişiye söylüyorum. O kişiye söylüyorum. Hakkım
Helal olsun.
helal olsun. Erdem Bey.
Bekliyordum burada.
Hani derler ya ağzından kerpeten. Ama biraz daha atılım lazım.
Peki.
Bakın arada biraz fark var.
Evet.
Yavaş yavaş da yarışmanın ortasına geliyoruz. I mı İ mi bilmiyoruz. Muallak petektir efendim.
Hı hı. Hadi bakalım.
Şereflendirir misiniz? Çok teşekkür ederim. dört puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor efendim. Ekleri yüzünden biraz naftalin kokuyor. Okuyalım.
Tamam.
Duyuru yoluyla İ.
Duyuru yoluyla satışa çıkarıldı mesela. Dördü indirdim üçe. Kök zaten çok basit.
Hı. Duyuru.
Duyuru yeter. İyi de kenarında duruyor. Eklerde problem var gibi.
Hı.
E nasıl bitiyor ondan bahsedebilirim. Mesela aynen der gibi bitiyor.
Hı.
Hop.
İlanen.
Hı. Doğru.
İlanen. Kesinlikle doğru cevap.
Doğru.
Her zamanki sakin, her zamanki sessiz halinizde böyle tuğla üstüne tuğla koyarak küçük bir set oluşturuyorsunuz gibi. Dur bakalım, bir beş puana ihtiyacınız var. En azından beraberlik için. beş değil, iki puan geldi. K harfiyle başlayan bir cevabı arıyoruz. Demiş ki efendim dışı yalıtılmış iletken tel. K, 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 K. Neresi?
Kablo.
Kablo kesinlikle doğru cevap. on altıyı on sekiz yaptılar. Ha gayret efendim, L harfiyle birlikte tam ortasındayız yarışmanın. Yine sizi uğurlayın bizi.
Hadi bakalım.
Pat. üç puan mı? Okuyalım bakalım. Jonglörlükte, bowlingde, jimnastikte kullanılan bir tür kalın sopa.
Neydi?
L.
Labut.
Lobut ya da labut hiçbir şey olmaz.
Lobut. Labut.
Bir harf için sizi kırmayız orada.
Tamam.
yirmiyi aştınız bakın. Tekrar aradaki puan farkı on oldu. Onu gördüğünüzde bir...
Aa, tamam artık
Hadi gel.
Hadi gel
başlayalım.
Hadi hadi.
diyorlar bakın.
Hadi gel.
Rakibiniz de çağırıyor sizi.
<laughs>
Dönsün. üç puan değerindeymiş. Hemen okuyalım. Demiş ki motorlu araçlarda motoru işletme düzeninin anahtarını çevirmek. M. Hoppa.
Marşa basmak.
Marşa basmak Funda Hanım. Yaptınız mı yirmi beş?
Hep arabadan geliyor bile.
Vallahi yaptınız ya.
<laughs> Vallahi çok araba mala çok kazan var <laughs> o yüzden.
Balatadan sonra marşa doğru ilerledik. İnanır mısınız?
<laughs> Ondan öğrenmişim demek ki.
N'nin içinde de bir tane var. Dur bakalım denk gelecek. Dönsün. beş puan değerinde. Hayır, o gelmedi. Bu başka bir şey. Yine ekler yüzünden kafa karıştırabilir. Hem az sonra anlamında kullanılıyor, hem hemen hemen anlamında kullanılıyor. Ne? Hop.
Neredeyse.
Bravo. Vallahi. Hayranlığım bir kat daha arttı. Çünkü bunu denedim ben.
Hmm.
Çok kafa karıştırdı.
Ama ben bunu çok öğretiyorum öğrencilere.
Tebrik ederim. Do- doğru.
<laughs> O yüzden.
Doğru efendim. Zor da değil mi öğretmesi?
<laughs> Evet. Bir de çok kelime var. Mak üzere, acaktı, yapmak üzere falan filan. Onların dil bilgisi yapıları var. Daha da zor yani. Hı hı.
İçin yani kenarında oynuyoruz.
Evet evet.
Böyle kumdan kaleler yapıyoruz biz, kabul buyurursanız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bazen aynı şeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani diyorum yabancı birisi için ne kadar zor.
O kadar çok yakın yok. Biz şey düşündük arkadaşlar. O kadar çok yaklaşma anlamı var ki Türkçe'de mesela. Yapmak üzereydi, yapıyordu, yapacaktı falan böyle hani insanların demek ki çok hevesi kursağında kalmış.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Hani böyle gerçekleşmemiş, hep böyle hevesi kursağında kalmış.
Böyle çıkarım var.
Planlamış, Yok. Hani veya şey gibi düşünüyoruz. Böyle göçmen topluluk ya. Mesela adamlar gidiyor ama devamlı ne oldu bilmiyoruz. Atlarla gittiler, ne oldu bilmiyorsun mesela. Hep tahmini dil var yani Türkçe'de.
Kelimenin böyle içine girdiğiniz zaman illaki zaten hikayeler peşinden geliyor.
<laughs> Hı hı.
Sizde çok şeyler vardır kafanızda kurduğunuz.
Çok, çok. Aynen.
Ne olur verdiğiniz söz olarak kabul ediyorum.
<laughs> Tamam.
Birkaç soru yazıp göndereceksiniz.
Tabii ki, tabii ki her zaman.
Bak kimlerin başına bela edeceğim o soruları. Görürsünüz efendim.
<laughs>
Haydi bakalım. O harfinin peşindeyiz. O mu Ö mü bilmiyoruz bu arada. beş puan değerinde. Demek ki Ö. Erdem Bey beş puan olduğuna bakmayın. Vallahi yakalanır bu soru. Hem de pat diye. Diyor ki bülbül, ispino, sığırcık gibi birçok kanatlı türünün ortak adıdır. Ö.
Ötücü.
Ötücü,
Kuş.
ötücü kuş.
Kuşlar. Aynen.
otuz dört yaptılar efendim. otuz dört yaptılar. üç katımız. Olmayacak şey değil. Bakınız halen ikinci satırdayız.
Şimdi şöyle otursam rahat rahat kalı kal olmuyor değil mi?
Rahat edin.
Ya tamam.
Rahat edin.
Tamam bir ikiye bırakayım gel.
Hatta mümkünse biraz bir dikkatiniz dağılsın istiyoruz biz sizin.
<laughs>
Buyurun P harfindeyiz. Biz odaklanalım. Siz ne olur gevşeyin. altı puan mı? Her şeyi değiştirebilecek bir şey bu.
Yok, onu bırakmam.
Dur bakalım ama futboldan geliyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Takip eder misiniz?
Arada.
İlgilenir misiniz?
Yani işte bilmiyorum. Bakayım.
Kalıplaşmış bir tabir efendim. Futbolda takım oyuncularının topu kendi aralarında seri ve etkin bir şekilde aktarmaları. P, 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 P. Burası bastı.
Paslaşma.
Paslaşma değil yalnızca.
Hmm, ha, tamam.
Kalıplaşmış bir tabir. İlkini buldunuz. Hocam pas yapma mı?
Pas yapma. Ha.
Hocam altılık soru için biraz kolay olmaz mı pas yapma?
Takım. Evet.
Şu altıyı ben bir beşe indireyim. İkinci kelime de batı kökenli bir kelime. Kalıplaşmış bir tabir. Bu seri şekilde paslaşma aslında.
Hmm. Pas.
Paslaşarak ilerleme seri şekilde, ona bir şey diyorlar. Pas bir şeyi diyorlar. Pas bir şeyi.
Pas.
Pas.
O beşi dörde indirirsem pat diye cevaplayacağınızı eminim.
Hmm.
Hmm.
Böyle bir şey mi?
Ama şu noktada Erdem Bey'e dönüp dönüp pas çevirmek de değil hocam ya.
Pas çevirmek. Ha.
Batı kökenli bir kelime lazım bize oraya.
Hmm.
Hareketle ilgili falan mı?
Hareketle ilgili efendim. Hadi onu da söyleyeyim. <laughs> Seyrü sefer. Onunla ilgili.
Söyle.
Seyrü sefer. Pas seyrü seferi. Pas seyrü seferi. Çıkmaz mı?
Gezme falan.
O zaman beşi düşürüyorum dörde. Hazırlığınızı o doğrultuda yapın. Çünkü nasıl bitiyor biliyor musunuz? Satış grafiği der gibi.
Ha.
Nedir?
Ah.
Pas trafiği.
Pas trafiğidir efendim.
Ah.
dört puan değerinde. on beşi gördük. Üstüne bir on beş daha koyarsak otuzu görürüz. otuzu gördükten sonra zaten olaya başka bakmaya başlarız. Ha gayret Erdem Bey. R harfi sizin olmalı. Bir altı da oradan mı? altı değilse de beş. Kaçırılmaz. Hemen gelsin. Osmanlı'da maliye işlemlerinde kullanılan güneş yılı esasına dayalı zaman çizelgesi. R.
Funda Hanım.
Zaman çizelgesi.
Aslında ikinizin de gayet iyi bildiği bir şey.
Bir şey de yani
Zaman çizelgesini kenara koyalım. O R zaten kendi kendini çözer.
resmi takvim değil tabii ki.
Resmi takvim değildi o.
Bir şey hmm, R L R.
Mm-mm. Ha gayret ha gayret öyle bir şeydi.
Takvim.
Hmm.
Yani takvimleri bir düşünelim.
Hı hı.
Hicri takvim vardı.
Hı hı.
Ondan sonra bu bin sekiz yüzlerin başında yanılmıyorsam maliye işlerinde kullanılmak üzere bu zaman çizelgesine geçiliyor. Bunun ismi de öbürü eski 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 eski.
Eski mi? Eski kelime ya. Yok bilmiyorum. Eski kelime çıkmaz benden.
Çıkmaz mı? Beşi indirdim dörde.
<laughs>
İkinci kelimeyi zaten biliyorsunuz. Bakın bu dört harfli bir kelime.
Rumi takvim.
Rumi takvim.
Ah.
Alaydık bunu, iyiydi. otuz sekiz yaptılar Kayseri. En tehlikelisi.
Evet.
<laughs> Buyurun S harfine. Orada bir güzellik bekliyorum. En azından şu on beşi yirminin üzerine taşımak istiyorum. Ve imkan verecek bir zar var. altı puan değerindeymiş efendim. Nasıl sorulmuş? Mısır ve Yunan mitolojisindeki aslan bedenli insan başlı karakter. S. Hani o piramitlerin orada...
Simurg değil miydi?
Simurg değildi. Simurg şey, e, Zümrüt Anka.
Hı, bilmiyorum. Hı.
Aslan bedenli insan baş.
Zümrüt Anka. Bu, bunu gözünüzün önüne gelir böyle hani piramitlerin yanında oturuyor.
Hı. Hı hı. Ben unicorn biliyorum çocuğumdan dolayı.
<laughs> Unicorn.
At vücutlu var. <laughs> Aslan bende yok.
Unicornlar evet. Bir ara biz de çok uğraştık ama benimki erkek on yaşına gelince bıraktı. altıyı düşürdüm beşe. Batı kökenli bir kelime, ha batı demeyelim. <laughs> Doğu kökenli bir kelime ama her dile yayılmış bir kelime. Bize galiba batıdan girmiş tekrar. O yüzden yani hani S'den sonra sesli harf geliyordur filan diye düşünmeyin bence.
Hı.
O kadar yabancı kökenli ki bununla kafiyeli olan şeyleri bulmakta zorlandım. Mesela dörde düşüreceğim, sonuna ne ekleyeceğim?
Hı.
Thanks der gibi bitiyor.
Sphinx.
Sphinx, evet, aradığımız karakter efendim.
Tamam.
kırk iki yapar. Zaten evden birisi finale gidiyor diye.
<laughs> Zaten finalist var.
Siz böyle eleğini elemiş, <laughs> yani atasözünü bile söyleyemedim.
<laughs> Yok.
Öyle bir rahatlık içerisindesiniz. Fakat efendim biraz zorlamak istiyorum ben sizi.
Evet.
Müsaade eder misiniz?
Hadi
Tamam tabii.
Hadi bakalım.
ben de müsaade ediyorum.
Evet, tabii.
Bırak.
Müsaade edin Funda Hanım. Dur bakalım yapabilecek miyiz?
Hadi. <laughs>
Çünkü bu aile en sonunda açılıyor.
Tamam. Bıraktım.
altı puan değerinde nasıl sorulmuş? Aşırı ulusçuluk şey. Yani milliyetçilik milliyetçiliğin de ötesi. Bundan bir sonrası artık ırkçılık. altıyı düşürdüm beşe. Zor kelimeler bunlar. Destek almadan öyle pat diye kolay kolay çıkmıyorlar. Sonunu zaten ama biliyorsunuzdur değil mi? Ek kısmını. Batı kökenli kelime.
Tamam.
İşte ulusçuluk filan diyor.
Hı hı. Şey niye? Batı kökenli.
Hı.
<laughs>
Ne bileyim işte toplumculuk, sosyal. Nasıl bitiyorsa öyle bitiyor.
Anladım.
Hı.
Ama başı nasıl başlıyor? Efendim, şov der gibi başlıyor.
Basıyorum.
Şovenizm.
Ha, tamam.
Şövenizm.
<laughs>
Funda Hanım basıyordu ki. Erdem Bey birden heyecanlandı. Hadi şu yirmiyi görmeliyiz. T harfinin zarı dönüyor. T harfinde çok güzel sorularım var. Bunu çok seviyorum. Bakınız, hep kullandığımız bir şey.
Tabii bak.
Türkçe adından bahsedeceğiz. Ataş. Şu hani kağıtlara taktığımız zımbırtı.
Biliyorum da.
Onun Türkçe kökenli adı nedir? T. T. Buyurun.
Tutmaç.
Tutmaç. Tutmaç o tuttuğumuz şey.
Taş.
Otobüslerde falan tuttuğumuzun ismi tutmaç.
Yok.
Biliyorum da o mu?
Bu ne acaba? Beşe in...
İki kelime mi?
Tek kelime.
Ha.
Beşe indirdim dörde. Bu tek kelime.
İki kelime mi? Ha.
Kağıdı böyle ne yapmak için kullanılıyor? Kökü buldunuz hocam.
Ya sallıyorum tutamaç.
Tutamaç. Tutamaç. Sığmadı.
<laughs> Tu, ta, yok sığmadı.
Sığmadı. Sığmadı. Sığmadı. Ek zaten biraz daha farklı bir ek.
Ha, öyle bir şey. Ha.
Evet hani o, hatta ondan bahsedeyim ya.
Gereç ekimi.
Dördü indiriyoruz üçe, böyle oturgaçlı götürgeç gibi bitiyor.
<laughs> Hmm. Tutturgaç.
İşte odur.
Ah, basmamış mıydım? Aa, pardon.
Bitse de gitsek moduna girdiniz.
<laughs>
<laughs> Farkındayım. O zaman keyfini çıkartalım bu
Bırakıyorum,
Evet, evet.
hadisenin.
tamam ya.
Dur bakalım ne olacak.
<laughs> Hadi.
U mu Ü mü?
Hadi gel.
Dönüyor. Dört puanlık soru. Hemen gelsin okuyor. Demiş ki orduda astsubaylığın ikinci aşamasında olan asker. Ü. Erdem Bey bedelli mi?
Bir yukarıda bak.
Değil.
Yok, kısa dönem.
Ya biliyorsunuz bunu.
<laughs>
Biliyorsunuz bunu. Astsubaylığın ikinci aşaması.
Üç teğmen.
Üsteğmen?
Yok.
Astsubaylığın hocam. Emin misiniz bedelli olmaz? <laughs>
Kısa dönem.
Kısa dönem ha. Yok yok biraz daha alt rütbe. Siz omuza çıktınız. Bu burada. Şu dördü bir indirdim üçe. Heh.
Üst, üst çavuş.
Üst, üst.
Üst çavuş.
Üst çavuştur o. Hadi yenisi gelsin. Beklemeye gerek yok. V'nin de zarını gönderin lütfen. Döndürdük. Üç puan. Soru nasıl soru? Sevse bile hakikatli sevmeyen ve ah seni hakikatsiz.
Söyleyeyim mi?
Söyleyin tabii.
Vefasız.
Vefasız üç puan değerinde.
<laughs>
Şu anda Erdem Bey evi düşünüyor.
<laughs>
Muhtemelen Özge Hanım muhteşem performanslar sergilediği için evde biraz tariz yapacaktır kendisine. Onları nasıl bertaraf ederim o düşünce içerisinde.
Ama söyle karşımdaki rakibim de böyle böyle biri bak.
Heh.
O zaman da ben
Tabii tabii canım, öyle
Tamam.
söylememiştim.
artık.
Biraz Funda Hanım'ı öveceksiniz artık.
Hiç problem. <laughs> Tabii tabii öyle yapacağız artık, yapacak bir şey.
Yapacak bir şey yok. Buyurun Y harfine.
üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Yalnız iki kenarı paralel olan çokgen. Y.
Yamuk.
Hop. Hocam onu halletti. elliyi bulun. Namınız yürüsün.
Olsun. Sorun değil.
Buyurun bakalım Z harfi. Z harfinden dört puanlık bir soru geliyor efendim. Hemen eş anlamlısıyla birlikte hem de. Bellek, bilinç, anlayış ve kavrayış yetisiyle ilgili olan Z, Z.
Zihinsel.
Ama bakın neresi bastı?
Zihinsel.
Aa, olsun.
Attığınız pasını aldı.
Ama ben rahat olduğum için böyle böyle böyle.
Ben de zi- ben zihin diyecektim de.
<laughs>
Selim.
Hocam şu atılganlığı birkaç başka petekle de gösterseydiniz şu anda başka bir şeyden bahsediyorduk.
<laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun.
Güzel sohbetler ettik ama çok kötü yarıştınız, <laughs> kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Bunu rahatlıkla söylüyorum çünkü ailenin başka bir üyesiyle görüşeceğiz hafta finalinde.
Evet, o bizi kurtardı.
Gelirsiniz değil mi desteğe?
Tabii ki, tabii ki burada olacağım.
Tekrar görüşürüz.
Tabii görüşeceğiz.
Eğer ki Funda Hanım için her şey yolunda giderse Funda Hanım da o hafta finalinde olacak efendim. Artık kimi tutacaksınız bilmiyorum.
Kısmet.
Vallahi başarılar diliyorum.
Beni tutmaz bence. <laughs>
Ben olsam sizi tutarım. Çünkü Özge Hanım'ı siz elerseniz o zaman eşitlenecekler.
Ha, o da yenilirse tamam. Doğru, doğru.
<laughs>
Ben biraz ama kötü kalpli insanım ondan dolayı.
<laughs>
Neyse siz muhteşemdiniz. İkinize birden kocaman alkışlar. Özge Bey.
Teşekkür ederim.
Ah,
Buyurun buyurun.
Tebrik ederim.
tebrik ederim.